AK Parti Konya Milletvekilleri meclisin yaz tatiline girmesiyle birlikte saha çalışmaları gerçekleştirdi.
Su ihtiyacı olan bitkilerin ekimini biraz daha sınırlandırmak ve tarımsal planlama yapmak.
Evet.
Bu bir ilk adımıydı, bir başlangıçtı.
Konya'nın merkez ve ilçelerinde vatandaşlarla bir araya gelen vekiller, belediye başkanları ile birlikte talepleri dinledi, merak edilen soruları cevapladı.
Hem suyumuzu, hem toprağımızı, hem insan kaynağımızı en güzel şekilde kullanacağımız bir tarımsal faaliyete gideceğiz.
Mesela önceden bizim buraya.
Yani tabii
AK Parti Konya Milletvekili Mustafa Hakan Özer, Ağustos ayı boyunca Konya ve farklı illerde yürüttüğü saha çalışmaları hakkında değerlendirmelerde bulundu.
gittiğimiz yerlerde hem teşkilatlarımızla bir araya geldik, STK'larla, vatandaşlarımızla, esnafımızla hasbihal ettik. Son derece güzel geçti programlarımız. Yaptığımız çalışmalar oldukça verimli geçti. Her yörenin kendine has bir takım problemleri, istekleri, talepleri vardı. Biz de bunların hepsini aldık. Genel merkezimize raporlayacağız.
Özer, vatandaşların AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a olan güveninin güçlü şekilde devam ettiğini vurgulayarak, vatandaşlarımızın bizlere yaklaşımı her zaman olduğu gibi samimi ve güven dolu oldu. Bu güveni boşa çıkarmamak adına gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Elbette zorluklar, sıkıntılar var ancak bunları da hep birlikte aşarak milletimizi daha müreffeh zamanlara ulaştıracağız dedi.